Merhaba Barış.
Anne, bu kız kim?
Evlatlık aldım oğlum. Sana kardeş getirdim.
Güzel tarafı çocuğun jaxres izlemesi. Beni mi izliyor lan hakikaten?
Oğlum çocuğa
Çocuk beni izliyor lan hakikaten. Ana. Çocuk bana ulaş oğlum. Beni ünlü yap TikTok'ta bak, TikTok hesabı açtım, 0 takipçim var.
Ver şunu bana.
Anne, şu çocuğu geri götür ver yoksa çıldıracağım.
Yazıklar olsun. 14 senedir ben sana bakıyorum. Sen şu çocuğa bir gün bakamadın. Gel kızım buraya.
<laughs> Bir saniye, bir saniye.
Oynasın.
<laughs> Hangi videom lan bu? Oğlum 2,5 milyon takipçisi var. Bakalım. Aa şu 7 milyon izlenmiş. 7 milyon. Arkadaşlar benim de TikTok hesabım var bu arada, şaka maka. 2 takipçim var, ayıp değil mi? TikTok hesabı olanlar takip etsin ya. Bak buraya videolar atacağım. Çok kaliteli cringe videolar atacağım ama takipçim yok. Bu oyun flash alınırdı bence ya. Niye almadım ki? Neyse ona göre oynayacağız. Abi lane push'una bakar mısın Char'ın ya? Şuna bak, Q attı, pasifi bir vurdu. Tüm minyonlar GG zaten. Nocturne mid bir ara metaydı da şu anda pek oynanmıyor diye biliyorum. Top lane'de falan oynuyorlardı en son. Mid'de oynanıyor mu hala bilmiyorum. Abi bıçağı vursaydım kesmiştim. Niye vuramadım ya? Abi o kill'i ben alayım mı? Oh adamsın. Öldün kanka. Dümdüz öldün. Aslında bayağı kolay matchup biliyor musunuz bu? Bayağı kolay matchup. 6 olduktan sonra çok kolay. Eğer E'sini yemezsen ki E'nin bir cooldown'u var. Ultiye dümdüz basıyorsun, adamı kesiyorsun ya aslında. Bu neydi şimdi? Kanka ölürsün bak, ölürsün. Buradan iki barikat daha alırım. Bak şuraya kadar getiririm çok rahat. Eğer Fiddle gelmezse geldi. Onu alayım lan bari. Vur. Güzel. Bu arada Instagram'ım açıldı. Bilmeyenler varsa.
Aynen var. Niye kapandı ki? Ya malların biri işte uğraşıyor böyle taklitten falan kapattırıyorlar. Böyle bot falan basıyorlar, ne bileyim şikayet bir şeyler yapıyorlar yani. Öyle kapatılıyor da geri açılıyor yani, çok sıkıntı değil. Ben üşendiğim için açtırmadım. Yani zaten girmiyordum Instagram'a falan. Dedim açtırmayayım, gerek yok. <clears throat> Çünkü bu kaçıncı kapatılışı benim hesabımın. Bayağı oldu. 5-6 kere rahat ananın. <laughs> Bak gördün mü, herif hiçbir şey yapamadı. Niye? Bak buradan sıvışma geliyor. Buradan sıvışma geliyor. Şu anda bile %37 sıvışmam var. Bir de buradan %30 sıvışma geliyor. Kaç oluyor sıvışmam? Yavaş yavaş düşüyor bak. Fight'lara girdiğin zaman bu gözü kara artıyor. Fight dışındayken azalıyor. Öldün ya yine. Ne? Niye ölmedin? Adamsın lan Xin Zhao. Ananın. Sana yardım edebilir miyim? Al. <laughs> Abi bu çok OP, çok OP ya. Lanet olsun. Oğlum deprem oldu, deprem. Bir baktım monitör böyle sallanıyor. Aga ürünleri göster. Al. GG. Yani iki level'da üstüme atlasa çok da bir şey yapamam açıkçası ama. Tık minyonla oynadı yani.
Hasara bak çarın ya. Aa bende flash yok, unuttum. Ben de flash'a basmaya çalışıyorum. Allah'tan kuleye getirmedim imlecimi. Kuleye TP atacaktım yoksa. Spamlıyordum. Harbi Doran kılıcı alsaydım belki keserdim bunu bu arada ya. Ignite'la. Ne bileyim, Karamür alasım geldi bir. Ama TP her türlü işe yarayacak, onu söyleyeyim yani. Bir dakika, TP kullanmışım ben. Ha, az önce kullandım, pardon. <laughs> Benim gitti, benim şu an sıcak. Kanka salma o adamı, gözünü seveyim salma. Aynen öyle, geldim. Yani asist almam da iyi. Orayı nasıl kazandık lan biz? Aphelios'un bayağı çakramı vardı. Baksana. O yüzden kazandık herhalde. Ultisi varsa ölürsün lan. Bunu da kes, bunu da kes. Oğlum bayağı iyi oynadık he. Ben kaybediyoruz zannediyordum. 5-12 olmuş skor. Chat, İngilizce'de E ne demek? Dümdüz E. Şu. Baba ne oluyor baba? Ama var ya, harbiden çok doğru pozisyonu bekledim biliyor musunuz? Böyle bekledim yani. Leon'un ölmesi falan umurumda değildi orada. Bence burada bekliyor Yasuo, ne diyorsunuz? Beklemiyormuş.
O bir tık kötü oldu sanki ama. Adamlar F attı. Bu kostümde Nocturne ultisi farklı sesle atlıyor ya herhalde. Farklı bir ses çıkartıyor. 18 puan daha geldi. 104 puan olduk.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.